Eğer İslam, eğer Allah'ın emirleri hayatımızın her alanında yok ise, bakın hayatımızın her alanında, birazdan birkaç tane örnek vereceğim. Hayatımızın her alanında derken neyi kastediyorsun diyenleriniz olabilir veya düşünenleriniz olabilir. Onlara örnekler vereceğim ki ne? Zihninizde tam olarak netleşsin. Yani İslam'ın hayatımızın her alanında olması meselesi nedir? Eğer hayatın her sahasında, her anında, her aşamasında İslam yok ise biz tam manasıyla teslim olmamış ve tam manasıyla bir yaratıcının varlığını, bir Rabbin olduğunu tasdik ve ikrar etmemiş oluruz. Noksandır, eksiktir. Şimdi şöyle bir anlayış var. İslam'ı soyutlaştırmışlar, hayattan koparmışlar, hayatın gerçekliğinden uzaklaştırmaya çalışıyorlar. İslam sadece vicdanlara, sadece kalpte bir inançtan ibarettir. Vicdanlara hapsedilmiş bir duygudur, bir inançtır demeye çalışıyorlar. Böyle bir anlayış hakim kılmaya çalışıyorlar. Oysa ki bilakis İslam hayatın ta kendisidir. Hayatın tam içindedir, her anındadır, her yerdedir, yaşamımızın her aşamasındadır. İslam budur. Allah'ın yani yaratıcının, Rabbin varlığı, yaratması ve onun yegane ilah ve ibadet edilmesi gereken bir makam mevki, bir otorite olarak kabul ettiğimiz meselesini zikrediyoruz. Onun emrettiklerini nasıl bir soyut, bir inanç, sadece bir düşünce, sadece kalplere sıkıştırılmış bir vicdan olarak adledebiliriz? Böyle bir şey olabilir mi? Bu şu demektir kardeşler. Allah bizi yarattı ve bizi kendi başımıza bıraktı. Allah bizi yarattı, yeryüzünü, gökyüzünü, kainatı, evreni yarattı ama bizi bir başımıza bıraktı. Bizimle ilgilenmedi. Bizi unuttu gitti. Haşa. Yüce Allah bundan müstahnidir, münezzehtir. Allah nasıl olur da mahluku kullarını yaratır da onları kendi hallerine, kendi başlarına bırakır? O bundan münezzehtir. Böyle bir şey söz konusu olamaz. Dedi ki Allah Azze ve Celle eğer ki bizi boşu boşuna yaratmış olsaydı, bize böyle haber verilseydi amenna. Ama bu yok. Bunun tam tersi var. Allah bizi boşuna yaratmadı kardeşler. Ve Allah'ın göndermiş olduğu bütün peygamberler, geçmişte gelen bütün peygamberlerin davet ettiği şey nedir? Allah'a ibadettir. Allah'a itaattır, teslimiyettir, İslam'dır, Müslümanlıktır. Tevhidi bir yaşam biçimi, bir hayat tarzı olarak ortaya koymaktır. Bütün peygamberler kavimlerine bunu anlatmıştır, buna çağırmıştır. Mesela kardeşler, diyelim ki hangi alanda olur? Hayatın hangi alanlarında? İslam'ı hayatın hangi alanlarında görebiliriz? Bir, dini bilim diyelim mesela. Evet, İslam'ı biz, İslam'ın emirlerini ve yasaklarını ne yapacağız? Bilimde göreceğiz, bilim sahasında. Bilim alanında göreceğiz. Bugün bilimsellik adı altında çoğu insan ne yapıyor? İnkarcılığı yayıyor. Aynı zamanda şöyle bir algı oluşturmaya çalışıyorlar. İslam ve Allah'ın emretmiş oldukları sanki bilimin karşıtıymış gibi, birbirine düşman, birbiriyle çelişen ve çatışan iki olguymuş gibi algı ortaya koyuyorlar. Asla. Allah Azze ve Celle Kur'an'ın birçok ayet-i kerimesinde Göklerden, yarattıklarından, güneşten değil mi? Bahseder iken, insanların dikkatlerini oraya çeker iken, onlara bakıp tefekkür edip kendisini tanımaları, kendisinin varlığını onlara gösterirken nasıl olur da biz veya İslam bilim karşıtı olabilir? İşte İslam'ın bilimin içinde olduğu, İslam'ın bilimsel hayatın içinde olduğu anlayış bu şekilde olur. Allah'ın varlığına iman, onun yasalarını kabul, onun tek yaratıcı olduğunu takdir edip, ikrar edip aynı zamanda ne yapmaktır? Bilimsel olarak her türlü çalışmayı insanların hayatının kolaylaşması için ve hakikatleri görmek için, insanların görmesi için çaba sarf etmektir. Bilimde olacaktır. Aynı zamanda kardeşler bakın, mesela siyasette, İslam siyasette de olacak. Allah'ın emirlerinin, İslam'ın siyasetten soyutlanmış bir durumu söz konusu olabilir mi? Olabilir diyenlerin ve Allah'ın emirlerini İslam'dan soyutlayan, İslam'ı siyasetten soyutlayanların bugün ortaya koymuş oldukları siyasi düzenleri görüyoruz veya tarih boyunca İslam'ın dahil olmadığı, İslam'ın etki etmediği, İslam'ın düzenlemediği siyasi düzenlere baktığımızda yıkım, zulüm, adaletsizlik ve insanların perme perişan olduğu yaşamlar söz konusu olmuştur. Sovyetler Birliği'nde komünizm örneğini verecek olursak, yıllarca komünist bir düzen, bir sistem, bir nizam altında yaşayan insanlar inim inim inlemiştir. Adaletsizlik ve zulmün haddi hesabı belli olmamıştır. Veyahut mesela Rönesans öncesi Avrupa. Avrupa'da o zaman derebeyi dedikleri ağaların, yani para babalarının, güçlü olan insanların, büyük toprak sahiplerinin yönetimi söz konusuydu. Kanunu da onlar koyuyordu, kanunu da onlar uyguluyordu. İnsanlar neydi? Perme perişandı. Ama İslam'a baktığımızda siyasetin İslam ile düzenlendiği bir sistemde ne vardır? Adalet vardır. Hazreti Ömer örneğinde olduğu gibi. Hazreti Ömer örneğinde olduğu gibi, çünkü o geceleri kalkar, Medine sokaklarında dolaşırdı. Allah'ın halifesi, yeryüzündeki halifesi, İslam devletinin başı. Geceleri sokaklarda dolaşır, muhtaç olan insan var mı yok mu? Gündüzleri emri altında olan memurları gönderir, muhtaç olan insanları araştır derdi. Veyahut ondan önceki ve ondan sonraki adil halifeler, İslam halifeleri. Bunun örneği çoktur. Zamanımız yok, hepsinden örnekler veremeyiz ama bir Hazreti Ömer'in hayatına bakın. Onun hayatında İslam'ın, Allah'ın emirlerinin siyasetin içerisinde olduğu, bizzat İslam'ın o siyaseti temellendirdiği bir yaşama, bir düzene baktığımızda adalet vardır. Adalet vardır, refah vardır, huzur vardır, güven vardır. Ekonomide, yani sen İslam'ı ekonomiden soyutlayamazsın ki. Sen İslam'ı ekonomiden soyutlandığın anda ne olur? Yine adaletsizlik, zulüm olur. Faiz üzerine kurulu bir ekonomik sistem inşa edilir. Zenginler fakirlerin üzerine, tepesine çöreklenir. Zenginler semirir semirir, fakirler ne olur? Fakir kalır. İşte liberal ekonomik sistem diyorlar mesela günümüzde ona.
Siyasette de makyavelist siyasi anlayış diyorlar bakın. İslam olmayınca makyavelist siyasi anlayış. Bugün İslam ülkelerinde de bu vardır. Bugün yaşadığımız İslam topraklarının tamamındaki siyasi anlayış budur ha. Machiavelli dedikleri bir tane İtalyandır. İtalyan bir tane adamın ortaya koymuş olduğu siyasi bir takım nedir? Kural ve kanunlar, ilkelerdir. İşte liberal ekonomiyi de yine bugün Avrupa'dan, Batı'dan devşirmiştir insanlar. İslam topraklarını yöneten insanlar. İslam topraklarının başına tasallut olmuş olan yöneticiler. Liberal ekonomik sistemin temelinde faiz vardır. İslam olmayınca faiz oluyor ama İslam olduğunda öyle olmaz. Ömer bin Abdülaziz örneği bakın. İslam ekonomisi Ömer bin Abdülaziz örneğinde olduğu gibi öyle bir dönem geliyor ki zekatı verecek hiçbir fakiri dahi bulamıyorlar. Ömer bin Abdülaziz'i biliyorsunuz. Hazreti Ömer'in torunlarındandır. Onun halife olduğu dönemde zekat dağıtılacak. Zekat memurları zekat verilecek, zekata ihtiyacı olan insanlar var mı yok mu diye çıkıyorlar. Zekat mallarını verecek bir tane dahi fakir bulamıyorlar. İslam'ın ekonomik sistemin içerisinde olduğu bir düzen bu şekilde olur. Ama şimdiki liberal ekonomik sisteme baktığımızda zengin çok zengin, fakir maalesef yerlerde muhtaç. Niye? Kimse gözetmiyor. Zenginin umurunda değil ki. Bugünkü liberal ekonomik sistemde zenginin tek arzusu nedir? Refah seviyesini, zenginliğini, efendime söyleyeyim hayatını daha konforlu hale getirmek. Ve fakir insanların kendi konforu, kendi lüksü, kendi refahı için birer ne olmaktır? Köle gibi adeta çalışmasıdır. Zihniyet bu şekildedir. Toplumsal olaylarda İslam, savaşta İslam, barışta İslam kardeşler. İslam her alanda olacak. Bakın İslam'ın her alanda olması meselesi budur. Savaşta ve barışta da. Onlarca örnek var. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın savaşlarına bak. İslam vardır yani. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yaşadığı dönemdeki savaşlarda ölen insan sayısı tarih boyunca, anlatabildim mi? Örneğine rastlanmayacak bir şeydedir, rakamdadır. O derecede az insan ölmüştür. Yani salt adam öldürmeye, insanları katletmeye, biçmeye yönelik bir savaş anlayışı yoktur. Nitekim Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın Bedir'de eline geçen esirlere ne yaptığını biliyoruz değil mi? Esirleri fidye karşılığı çoğunu serbest bırakmıştır. Hatta bazılarını fidyesiz serbest bırakmıştır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kızı Zeynep, kızı Zeynep'in kocası esir düşüyor Bedir'de. Biliyorsunuz değil mi? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin kızının eşi Müslüman olmamış. Ama Zeynep annemiz Müslüman. Ve onun Medine'ye hicret etmesine engel oluyorlar. Ama Zeynep annemiz kocası, eşi nihayetinde. Ve o zaman tam kesin hüküm inmemiş yani. Müşrik erkekler ile mümin kadınların birbirlerinden ayrılması gerektiği hükmü inmemiş yani.
Zeynep annemiz kolyesini gönderiyor. Kimin kolyesi? Hazreti Hatice annemizin kolyesi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ilk eşi. Allah Resulü kolyeyi görünce fidye getiriyorlar onu serbest bırakması için. Hüzünleniyor, duygulanıyor. İlk eşi Hazreti Hatice'nin kolyesi. Ne yapıyor? Kolyeyi de gönderiyor, eşini de serbest bırakıyor. Bakın öldürme merkezli, katletme merkezli bir savaş anlayışı yok. Bu yanlıştır, bunu kim söylemişse. Bazı uygulamalar vardır. O uygulamalar da işlenen cürümle eş olduğu için yapılmıştır. Yani işlenen suç o derecede büyüktür ki onun cezası da öyledir. Beni Kurayza'da olduğu gibi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem çocuk ve kadınların öldürülmesini yasaklamıştır. Bugünkü modern çağda, yaşadığımız çağda sadece 1. ve 2. Dünya Savaşı'na bakın. Sadece 2. Dünya Savaşı'ndan bir örnek vereceğim size. 2. Dünya Savaşı'nda müttefikler Amerika, İngiltere, Fransa. Almanya'nın bir tane şehri var Dresden diye. Google'da ve YouTube'da arama yaparsanız görürsünüz. Dresden denilen bir şehri bombalıyorlar bir gecede. Bir gecede bombalıyorlar. Bütün müttefik uçakları. Kaç tane ölü var biliyor musunuz? Rakam. Tahmin edin. 600 bin. Bunlar sadece cesetleri ortada olanlar. Atılan bombaların yüksek derecedeki o ısılarından dolayı buhar olanları saymıyoruz. Bunlar yok, bu rakamlar yok, gitmiş yani. Enkazın altında kalanlar sayılmıyor. Enkazın altında kalmış, bunlar yok. Dresden bakın 600 bin. Bakın böyle bir savaş anlayışı. İslam var. Ve Allah Azze ve Celle yani İslam'ın hayatın her alanında olması, bireysel ve kitlesel, hem birey, fert hem de toplum olarak hepimizin yaşaması gereken ve tezahürü, yani onun yaşantımızda ortaya çıkması gerekir. Her alanda olması demek budur kardeşler. Ve ahiri davana elhamdülillahi rabbil alemin.